Bu burada bırakmıştık en son. Çok korkunç. Ne lan? Abi ana damage veremiyoruz. Abi şaka, şaka gibi ya. Başladı. Ben bayağı bir papara biriktirmeye çalışacağım. Eğer iki yüz elli yağ yapabilirsem öyle yapacağım. Ve mega upgrade'ı basacağım ve ölümsüz bir şey yapacağım bunu. Biraz sonra slime gelecek ya. Slime'ı çok merak ediyorum. Zor mu kolay mı bir şey mi? Abi ama slime'ı en çok neyle vuracağımızı mı? Abi slime bir biraz sıkıntılı bir şeymiş. O zaman tara. Oha, buna rağmen gene bir slime kurtuldu. Mo mortarya yapalım, gebersin. Abi sen ne ara geldin? Kanks. Ama zaten canı az da. Yazık. Çok iyi ya. Şuna da mega upgrade'e basalım. Şuraya da şöyle plazma koyalım. Şurayı da şöyle yapalım. Ya hep çok güçlülere mi bırakıyorsun sen de ama ha? Ama yeter ya. Mega upgrade'e basmak için bekliyordum. Ve belediyenin izniyle bastım. Ben buna da bir upgrade basmak istiyorum. O yüzden belediyenin iznini, iznini ya, iznini bekliyorum. Sen hayırdır? Karks. Karks ne lan bu arada? Hanks, Manks, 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 Manks.
Hadi vur onu, vur onu bebek. Bir tane mega upgrade'i bastım geldi ve bu maç fazla sürmez. Sen kimsin? Üstünü bastım. Aha. Mega örümcek geliyor. Çok hızlıymış lan bu. Bu bayağı hızlıymış ha. Ana. Ö- ölmedi. Ölmedi lan. Geber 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 geber. Ana hala ölmedi. Ya yok artık ya, sen manyak bir şey çıktın lan. Damage veriyorsa alırım. Şimdi Tesla gibi bir şey oldu. Bu, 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 bu da biraz zor ölen bir slime. Ama bu bayağı sıkıntı olur ha. On onu. Önce deneyeceğim, eğer bok gibiyse. Hatta şöyle koyalım şunları. Bir tane daha koyalım. Yani aldığımıza değer. Aynen lan, ben bu bölümü hatırladım. Ve benim en çok hatırladığım bölüm oldu. Gel, geldikçe geliyorlar. Oo. Lan bu iyiymiş. Bu buna hatta isim veriyorum. Raygun'un ezik hali. Ya ama güçlü adamlar iyi öldüremiyor ya. Ananı. Bir tane daha Tesla. Var ya aslında full Tesla ile oynayabilirim aslında ya.
Full Tesla ile oynanmıyormuş. Bir tane de o zaman Steam koyalım. Üretin. Fabrikalarınıza götürün beni. Hadi. Abi çok değişik lan. Yok ya, T Z Tesla güzel değilmiş. Ben beğenmedim. Çünkü rengi bok gibi lan. İlla ki dibindeki şeyleri alıyor. Böyle böyle Tesla mı olur lan? Tesla Challenge'a dönmüş zaten, boş ver ya. Hmm. Hmm. Çok az canım kaldı. Abi ama gene ha, havan en iyisi ya. Çünkü ha, ha, havanı illa koyuyorum ben her bölümde neredeyse. Neredeyse. Şuna da bir mega upgrade gerekiyor. Bir de yani bu burada izleyenlere söylüyorum. Ba- bazılarınız yorum at- atmaya belki şey olabiliyor olabilir ya. Sadece onları burada şunu, şunu söylemek istiyorum. Bu bu kanalın yarısı sizden gelen yorumlar için yapılacak ama yani yorumlara atmadığınız için mecburen ben de kendi oyunlarımı buldum. Hayır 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 hayır. Gitti.
Abi çok az kalmıştı ya. Tamam, hadi oynayayım. Hard bir bölümünde oynamaya çalışacağım. Acaba nasıl yenebilecek miyim yoksa yenebilecek miyim? Hiç haberim yok. Ama her zamanki gibi şey yapacağım. Çünkü yirmi beş biriktirdiğim zaman geri geberirim. Çünkü hard mode, hard moddayım. Ama bak şimdiden de dev çıkarılır mı ya? Ha, hard mode'u ağlattınız ya. Hmm, hmm diye ağlarım. Baba Prostayla. Ah, abi. Çok kötü şey oldum lan. Bir an ge geberdim sandım ya. Abi o, o, o kadar ya yakında o, o ölünce yani insan o, o tabloyu görse bile öldü sanıyor ya. Hiç koyun ölmedi. He he. Oha, ben burada yedi yüz lirayı veriyorsun. Bakın buraya çok güzel bir taktik yapmaya çalışacağım. Taktik burayı ağlatacağım biliyorum. Ama bir abi on iki dakika olmuş. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atarsanız beni çok fazla getirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de hala abone olmayı unutmayın ve yorumlara e, yani ne yapacağımı da yazabilirsiniz. Kendinize bakın. Like, yorum atmayı unutmayın ve tekrardan.